Yeni tip koronavirüs salgınında bir yıla ulaşılırken aşı tartışmaları da hız kazandı. Tüm dünyanın gözü COVID-19 salgınına karşı aşı geliştirme çalışmalarına ve uygulamalarına çevrildi. Olumlu gelişmelerin yaşandığı ve Türk bilim insanlarının başarılarının da gündeme geldiği aşı çalışmalarında atılan adımlar umutları artırdı. Modern aşının tarihi 18. yüzyılda Edward Jenner ve çiçek aşısına dayanıyor. Bugünkü çiçek aşısının bilimsel olarak ilk çalışmalarını yapan Jenner, geliştirdiği aşıyı ilk olarak köyündeki çocuklar üzerinde denemişti. Fransız mikrobiyolog ve kimyager Louis Pasteur'ün 1885'te kuduz aşısını bulmasına kadar aşı alanında başka bir gelişme yaşanmadı. Kuduz aşısının ardından tifo, kolera ve veba aşıları geldi. 20. ve 21. yüzyıl onlarca yeni aşının bulunmasına tanıklık etti. Osmanlı Devleti dönemindeki aşı üretimi için ilk çalışmalar 18. yüzyılda görüldü. Pastör Kuduz aşısına yönelik çalışmalarını sürdürebilmek için dönemin devlet başkanlarına maddi katkı için yazı göndermişti. Pastör'ün bu talebi Sultan II. Abdülhamit tarafından çalışmaları İstanbul'da sürdürülmesi şartıyla kabul edildi. Buna olumlu bir karşılık vermeyen Pastör'e Mecidiye nişanıyla birlikte 10 bin altın gönderildi. Ayrıca 3 kişiyi de asistan olarak yetiştirmesi istendi. Ekip çalışmalara temel teşkil etmesi için kuduz mikrobu enjekte edilmiş bir kemik iliğiyle geri döndü. 1887'nin Ocak ayında Zoeros Paşa'nın kliniğinde kuduz tedavi müessesesi kuruldu. Bu kurum dünyada üçüncü, doğununsa ilk kuduz merkezi oldu. Daha sonra bu merkez difteri serumu da üretti. 1892'de bakterioloji hane ve ilk çiçek aşısı üretim evi kuruldu. 1931'den 1996'ya kadar tetanoz ve difteri aşıları üretildi. 1937'de ise kuduz serumu üretilmeye başlandı. Kolera salgını için 1940'ta Çin'e aşı gönderildi. İnfluenza Laboratuvarı Dünya Sağlık Örgütü tarafından Uluslararası Bölgesel İnfluenza Merkezi olarak tanındı ve influenza aşısı üretimine geçildi. 1976'da da kuru BCG aşısının deneysel üretimi başladı. 1983'te bu aşı da üretime geçildi. 20. ve 21. yüzyıllarda çok sayıda aşı bulundu. Şimdilerde tüm dünya Covid-19 ile mücadele içinde. Dünya genelinde Covid-19'a karşı 120'den fazla aşı üzerinde çalışılıyor.